Sayın Beştaş.
Teşekkürler Sayın Başkan. Her zaman olduğu gibi yine gözaltılarla başlayacağım. Bu sabah da on dört kişi Muş'ta gözaltına alındı partimize yönelik operasyonda. Yine Ezilenlerin Sosyalist Partisi Genel Başkanı, Eş Genel Başkanı Şahin Tümüklü ve S G D F Eş Başkanı Alev Özkiraz'ın da aralarında olduğu on dört kişi İstanbul'da gözaltına alındı. Her gün bu gözaltılar rutin devam ediyor. Yani yargıyı bas-, baskı aracı olarak kullanmaktan vazgeçmeyen bir iktidar aklıyla karşı karşıyayız. Bugün yine Ahmet Telli, Türkiye ve Dünya Edebiyatı'nın yaşayan en önemli şairlerinden biri, şiirlerini zevkle okuduğumuz, sevdiğimiz Ahmet Telli Ankara'da yargılandı. Duruşması vardı, arkadaşlarımız takip etti. Ve niye yargılandı biliyor musunuz? Kendi sayfasına başkasının yaptığı bir yorum sebebiyle Cumhurbaşkanı'na hakaretten yargılandı. Van'da dört gazeteci işkence suçunu belgelediği için yargı, gözaltında. Yani bu gözaltılar devam ediyor ama şunu söyleyelim. Gözaltılarla muhalefeti, itirazları bitiremediyse iktidar hala bu tarihe kadar yazıklar olsun diyoruz gerçekten. Bütün Türkiye'yi cezaevine çevirdiniz. Bu gözaltılarla sadece öfkeyi ve tepkiyi büyütüyorsunuz. Yoksa hukuk icra edilmiş olmuyor. Şimdi TÜİK verileri konusunda ciddi bir tartışma var. Her ne kadar iktidarın gündemi dışarıda savaş, içeride baskı rejimini tahkim etmek olsa da ekonomideki kötü gidişat cebindeki kuruşların vatandaşın pandemi sürecinde iyice değerini yitirdiğini ve artık ocakların yanmadığını biliyoruz. Daha önceki krizlerde vatandaşlar gıdalar, gıdadan daha az taviz veriyordu. Şimdi çok daha büyük tavizlerle geçinmeye çalışıyorlar. Ve açıklanan rakamlar e, cüzdanlarla örtüşmüyor. Çok önemli bir açıklama yapıldı. yirmi dokuz yıl boyunca bürokraside kritik görevlerde bulunan Türkiye İstatistik Kurumu Başkanı Birol Aydemir'e kurak, kulak verelim. Şunu söylüyor özetle: arkadaşlarım bilerek verilerle oynamadığına eminim. Ama verilere benim de güvenim yok. Bizde büyüme de istihdam verisi de enflasyon da şüphelidir diyor. Ve devam ediyor uzun bir e, açıklama. Pandemi krizine girmişiz, insanlar işsiz kalmış, bizim iş...
Açalım sistemi.
İnsanlar işsiz kalmış, bizim işsizlik oranımız düşüyor. Şaka gibi. Normalde yüzde on sekiz on dokuza gelmesi lazım, yüzde on iki geliyor. Nasıl oluyor? İş gücüne katılım oranı düşüyor. İleride, iş, ileride işsizlik oranı çok artacak. Çünkü önceki aylardaki işsizliği göstermediler. Ülke şu anda çok kötü yönetiliyor. Kötü değil, çok çok kötü. Titanic batarken güvertede orkestra çalıyordu. Evet, Titanic gibiyiz. Batmak üzereyiz. Bunlar hala güvertede orkestra çalıyor.
Bunu biz değil, yirmi dokuz yıllık TÜİK Başkanlığı yapmış bir bürokrat söylüyor ve devletin bürokratı söylüyor. Elinde tek aracı çekiç olan birileri her şeyi çivi sanıyor gerçekten. İktidar müdahalelerle işsizlik ve enflasyon oranlarını düşürse de gençler, kadınlar işsizlikle mücadele ediyor. Sofralar her
Birol iyi bilir. E, açalım mikrofonu.
Sofralar her geçen gün fakirleşiyor ve evet gemi batıyor. İnsanlar batan gemide canı ile sınanırken iktidar güvertede kendi lüks ve saltanatını sürdürüyor. ÖSO çetelerine her ay milyonlarca lira maaş veren iktidar kendi yurttaşlarına maske vermekten bile aciz. Fakat bilinsin ki karşısında gerçeklerden bir haber, bir halk yok. Herkes bunların farkında. Eğitim başka bir başlık, çok vahim bir tablo. Yoksullukla ve iktidarın yurt dışı, yurttaşına eşitsiz yaklaşımıyla ilintili bir diğer durum. Eğitimin bir sistem sorunu olduğu pandemi döneminde tamamen su yüzüne çıktı. Hakkari'de evlerinin damında E B A'ya girmeye çalışan çocuklar var. İstanbul'da E B A'ya girebilmek için evin çatısına çıkan sekiz yaşındaki Çınar Mert yaşamını yitirdi. Babasının aldığı bilgisayarı kullanamadan yitirdi. Evet, Konya'da öğrencilerine canlı ders
Sözlerinizi tamamlayın lütfen.
çiftin çocukları balkondan düşerek yaşamını yitirdi. Biz bir kanun teklifi verdik ve dedik ki eğitim kurumlarında kullanılacak basılı eğitim malzemesiyle bilgisayar ve veya tablet ders uygulamalarının gerektirdiği çevrim içi programlar ve hızlı sabit internet hizmeti öğretim, öğretim süreci boyunca ücretsiz olarak bakanlıkça karşılansın. Bu konuda derhal bir adım atılmalı ve ekonomik eğitim konusunda gerçek kalıcı çözümler üretilmelidir. Şimdi yüz yüze eğitimde de çok daha büyük bir eşitsizlik ve haksızlık ortaya çıkacak. Erişimi olmayan, bilgisayarı olmayan öğrenciler okula gidecekler. Bu sefer korona yüzünden canlarını kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalacaklar. Bu nedenle kalıcı çözüm olarak teklifimizin kabulünün e, önemli olduğunu belirtmek istiyorum. Son olarak e, cezaevlerine dair çok önemli bir mesele
Sonlar da bitmiyor ama buyurun. Efendim?
bitiriyorum. E, Elbistan cezaevinde korona...
Sayın Muş duyamadım pardon. Yani grup başkan vekillerinin de söz taleplerini kısıtlamamı istiyorsanız başkan vekili olarak ben keyifle yaparım bu işi.
Siz de uzatın, siz de uzatın.
Ben keyifle yaparım. Buyurun. Sayın Beştaş tamamlayın sözlerinizi.
Sürem
Yani keyifle yaparım. Buyurun Sayın Beştaş. Açalım arkadaşlar.
Ee, özetle Elbistan cezaevinde koronadan kim öldü? Efrin, Afrinli Muhammed Emir iki Ekim'de öldürüldü. Bugün e, defnedilecek bir vasisi var. Ailesi de burada değil. Ve Elbistan cezaevinden dünden beridir yüzlerce ailelerden telefon alıyoruz. Tüm içerideki tutuklu ve hükümlülerin koronaya yakalandığını söylüyorlar. Başkaca cezaevlerinden de çokça başvuru var. Hakikaten bu pandemi döneminde cezaevlerinde ölümler artmaya devam ediyor. Önlemler alınmıyor ve pandemi bahanesiyle hak ihlalleri, baskılar, işkence uygulamaları da devam ediyor. Bunu iktidar partisine özellikle belirterek
Teşekkür ediyorum.